Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Geceniz, gecemiz mübarek olsun. Ramazan ayı tüm hızıyla devam ediyor. Sayılı günler göz yumup açıncaya kadar bitecek inşallah. Oruç tutanlara iki sevinç anı vardır diyor sevgili Peygamberimiz. Bir iftar anında, bir de ahirette oruçluya verilecek sevapları elde ettiğinde, bayramımız da var elhamdülillah. Oruç tutanlar hiçbir şey kaybetmiyor. Çok şey kazanıyor. Sayamayacak şekilde değerlendirebilmeyi hepimize nasip eylesin. Bu akşam sizlere kıymetli üstadım Mehmet Zahid Kotku rahmetullahi aleyh bir bölüm. Bugün medrese öğrencileriyle Sivas'ta uzaktan programda böyle bir sohbet yaptık. Oradaki kardeşlerime paylaşmak niyetiyle hazırlamıştım ama onlara nasip olmadı. Başka güzel konular girdi araya. Sizin nasibiniz varmış bu akşama. Çok hoşuma gitti hadisi şerif. Sizlerle paylaşayım diye arzu ettim. Akşamları böyle yarım saat geçirdiğimiz vaktin ne kadar önemli olduğunu anlamak bakımından önemli olduğunu düşünüyorum bu mübarek hadisi şeriflerin. Mealen okuyayım size. İlim öğrenin. Zira Allah için öğrenmek insana haşyet verir. Onu talep etmek ibadettir. Onu müzakere tesbihtir ve ondan bahsetmek de cihattır. Bilmeyene onu öğretmek sadakadır. Ehliyet yolunun nurlanmış işaretleridir. Vahşette en iyisi, yalnızlıkta arkadaşı, halvette konuşanı, darda ve genişlikte delili, düşmanlara karşı silahı, dostlar yanında ziyneti, gariplikte yakınıdır. Allah onunla bir kısım kavmi yükseltir de cennette önder kılar buyuruyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Allah için ilim öğrenmenin insana ne büyük hayırlar getirdiğini sevgili Peygamberimiz bizlere böylece müjdeli. Bir hadis-i şerif bile insan öğrense yani ne kadar büyük bir nimet. Bir rahmetli hocamızdan dinlemiştim de insan diyor hani takvim bakılırdı eskiden, takvim yaprakları kullanılırdı. Bir ayet hadis olurdu. Sadece takvim yaprağındaki hadis-i şerifleri okusa, öğrense senede 365 tane ayet, 365 tane hadis öğrenmiş olur diye ifade ediyordu. Şimdi kardeşlerim yani Kaç kişi bugün şöyle bir bakın etrafınıza, kaç kişi etrafınızda 365 tane hadis biliyordur? Kaç tane kişi efendim 365 tane ayet biliyordur? Yani bu konuda eksiklerimiz çok. Onun için insan böyle kendine ve sevdiklerine zaman ayırıp da hiç değilse yarım saat böyle kıymet verdiği, istifade edeceğini düşündüğü ehl-i sünnet çizgisinde Kuran sünnet bütünlüğünü kavramış, bunu yaşam etmek lazım. Kafası karışık, yeni şeyler söyleyeceğim diye böyle kendini paramparça eden, kendi savrulan, bunu da ihlasla, samimiyetle yapmak esastır. Allah-u Teala bizlere de efendim ilmimizle amil olmayı, öğrendiklerimizle yaşamayı ve bunları da ihlasla, samimiyetle yapabilmeyi nasip eylesin değerli kardeşlerim. İlmin faydası olduğu gibi zararı da vardır. Ya hocam şaşırdın mı? İlmin nasıl zararı olacak? Kardeşlerim, ilmin zararı günümüzde de bunun örneklerini maalesef görüyoruz. İlk defa diyor bunu ben buldum diyen kişiler gördük. Yani halbuki bir siyasetçinin söylediği çok hoş bir söz vardı. Efendim geçmiş yıllarda kıyamete kadar gelecek olan, yapılacak olan şeyleri bizim siyasetçiler vaat etmiştir filan diye söylüyordu. Yani bugüne kadar da yani bizden önce nice kaliteler geldi, nice devler geldi, nice efendim muttaki alimler geldi, geçti. Arkadaş çıkıyor ve Allah-u Teala Hazretleridir. İlim erbabı, ilimde efendim böyle derinleşenler olgunlaşmış buğday gibi daha mütevazi, böyle boynu eğilmesi, tevazuda daha zirveleşmesi gerekirken ama bazen insanı titerler, makamlar, şöhretler insanın ayağını kaydırabiliyor ki Rabbim bizleri o duruma düşmekten korusun değerli dostlar. Yani çok güzel bir şeydir ama silah gibi. Yani onun için ehline ilim öğretin, ilim ehli olmayana vermemeyi eskiler tavsiye ederlermiş. Kişinin kendisini hidayete sevk eden ve onu helakten koruyan ilimden daha karlı hiçbir kazanç yoktur. Kişinin aklı doğru olmadıkça dini de doğru olmaz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yani demek ki kişinin hidayete sevk eden, helakten koruyan ilimden daha karlı bir şey yok. Bugün kardeşlerim sorumsuzca söylenen sözler adamı dinden çıkarabiliyor. Yani öyle güzel söz söylüyorsun ki bu da seni zirveye taşıyor, güzelleştiriyor. Bunun için efendim eskiler çok gayret etmişler. İlim öğrenmek için nice zahmetlere katlanmışlar. İmam Buhari rahmetullahi aleyhi ziyaret ettim bu sene. Allah razı olsun Cihan Balcı kardeşimden.
vesile oldu. Buhara'ya gittik, Semerkant'a gittik. Oradaki maneviyat büyüklerimizi ziyaret ettik. Yani Anadolu coğrafyasının İslamlaşmasında ciddi emeği olan efendim o altın silsilenin öncüleri ve İmam Buhari Hazretleri'ni mekanında ziyaret etmek nasip oldu. İmam Buhari Hazretleri'nin o günün şartlarında ilim öğrenmek için yaptığı yolculuklara baktık da böyle bir harita olarak çizmişler müzesinde. İnsan böyle hayretler içerisinde kalıyor. O günün zor şartlarında şimdi kolay. Uçağa atlıyorsun, 5 saat sonra, 10 saat sonra dünyanın öbür ucundasın. Ama o günün şartlarında at sırtında, deve sırtında, karda, kışta, soğukta, efendim can güvenliği var yok. Ama ilim için kilometrelerce, on binlerce kilometre efendim yol yapmış ve Allah Resulü'nün mübarek sözlerini öğreneyim, derleyeyim ve ümmete faydalı bir kul olayım diye gayret etmiş. Şimdi biz yani üşeniyoruz. Elimizin ucunda kitaplara uzanmakta eriniyoruz. Efendim biraz böyle dinlemekte bile yorulabiliyoruz. Şimdi okuma noktasında maalesef kıymetli dostlar, Anadolu insanı biraz özürlüyüz. Yani kulaktan beslenmeyi daha çok seviyoruz, dinlemeyi seviyoruz da okuma noktasında kimisi uykum geldi diyor, kimisi hocam diyor ben diyor sıkılıyorum diyor vesaire. Halbuki en güzel arkadaş, en güzel yoldaş insana böyle değer katacak kaliteli kitapları okuması değerli kardeşlerim. İnsan okudukça böyle ilmi meseleleri heyecanı artıyor. Bilmediklerini öğrendikçe ne kadar cahil olduğunu görüyor. Ama okumayınca insan kendini allame görüyor. Allah muhafaza. Yani Rabbim ayağımızı kaydırmasın. İşte ilimden daha karlı hiçbir kazanç yoktur. Niye? İnsanın dünyada huzurlu ve mutlu olmasına, ahirette de cennetlik olmasına, hakkı hak olarak bilip ona tabi olmasına, batılı da tanıyıp ondan sakınmasına sebep ilim oluyor. Bugün maalesef kardeşlerim öyle cümleler söyleniyor ki adam dinden çıkıyor farkında değil. Nikaha gidiyor farkında değil. Yani tehlikeli bir durum. Mesela büyüklerimiz böyle büyük günahları yazmış, küçük günahları ders vermişler, reçeteyi yazmışlar ama biz onlarla ilgilenemiyoruz. Nefsimizi meşgul eden başka şeyler var. Daha cazip şeyler önümüze konulmuş değerli kardeşlerim. Yani bugün televizyondur, diğer sosyal mecralar insana cazip geliyor. Şeytanın işi daha da kolay oluyor. İlim öğrenmek zor. Bir de deve kuşu gibi başımızı böyle kuma gömmeyi seviyoruz. Öğrenmeyince sorumluluktan kurtulacağımızı zannediyoruz. Halbuki hiç de öyle değil.
Bugün trafikte bir kuralı bilmeden işlediğin zaman ceza kesmiyorlar mı? Ben bilmiyordum. İşte şu günlerde dışarı çıkmanın yasak olduğunu polis cezayı kesiyor. Yani dışarıya çıkma yasağı var, kısıtlama var, dışarı çıkmayacaksın diyor. Çıkınca şu kadar lira cezayı kesiyor. Ben bilmiyordum, duymadıydım. Yani mazeret olarak kabul edilmiyor. Yani benzeri birçok örnekler verilebilir. Rabbimiz de öğretmiş. Binlerce peygamber göndermiş. Kullarına kendisini tanıtması için, hatırlatması için, hakkı ve batılı öğretmesi için peygamberimizle birlikte peygamberlik sona erdi değerli kardeşim. Başka bir peygamber ne nebi gelecek ne Resul gelecek. Peygamberlik kemale ermiştir. Kur'an'da son kitaptır. Yeni bir vahiy gelmeyecek. Hazreti Ali Efendimizin sözünü paylaştım. Geçen akşamki televizyon programında yeminle söylüyor. Yani bana vahiy gelmiyor diyor. Efendim Hazreti Ali Efendimiz şey yapıyor. Vahiy de kesildi. Ama efendim bakarsan çevreye Mesih mi ararsın, Mehdi mi ararsın, Resul mü ararsın, Peygamber, işin üçkağıtçısı, sahtekarı maalesef çok. Yani üniversite mezunu, öğretmenlik yapan hem de bizi tanıyan kardeşlerden iki tanesi konferansa gelmiş. Bir bölgede, ismini vermeyeceğim. Konferanstan sonra filanca adam hakkında ne düşünüyorsunuz hocam diye sordular. Sapıklığı tescilli bir adam. Kendini sahte peygamber olarak iddia eden, efendim altyapısı yok, bilmem ne yok. İşte birilerinin yetiştirdiği, kullandığı, uzaktan kumandayla yönetilen bir adam şaşkın, ahmak, Kuran okumasını bile bilmiyor. Meal yazmış, bununla ilgili siteler kurmuşlar vesaire. Bunun adına adam kendisi yurt dışında, efendim Türkiye'de birileri Tasavvuf Derneği adına bilmem ne adına propaganda yapıyor. Buna taraftar topluyorlar. Buna adam devşirmeye çalışıyorlar. Ben de biliyorum yani kanalı var, bilmem nesi var. Bu adamla ilgili buna tabi olmuşlar da meğer bana onaylatmak, tasdik etmek için ne düşünüyorsunuz dediler. Ben de yani kendilerini takdim ettiler. Biz öğretmeniz, branşımız şu filan deyince üniversite mezunu, aklı başında bir adam. Yani böyle söyleyince biraz da kızdım. Yani üzüldüm de dedim ki kardeş o sapıktır. Bozuldu. Hocam nasıl böyle diyebilirsin? Siz benim fikrimi sordunuz. Ben de hiç böyle eğip bükmeden efendim kitabın ortasından bu konudaki net bilgiyi size söyledim. Yani bana güvenmiyorsanız bu konuda otorite olarak kimi görüyorsanız ona sorabilirsiniz. Ama onun yanlışlarını onaylatmaya geldiyseniz başka kapıya kardeşim. Yani biz şerrin, sapıklığın, sapkının yanında Olamayız deyince bozuldular, çektiler, gittiler. Kim bilir benim hakkımda neler düşündüler. Yani Allah muhafaza değerli kardeşlerim, adam kendinin işte bir peygamber kardeşlerinin olduğunu gördü. Bu nereden kaynaklanıyor? Kıymetli kardeşlerim, doğru bilgiden, doğru kaynaktan beslenmemenin neticesi. Kur'an'dan bir haber olmanın, sünnetten bir haber olmanın, yani şöyle sıradan bir adam bile Kur'an-ı Kerim mealini bile okusa, yani bunların sapık olduğunu bilebilir ama Kur'an okumamış. Niye? Kur'an okursan sapıtırsın diye birileri onlara efendim böyle söylemiş. Kur'an sapıtmak için değil, dosdoğru yolu göstermek için Allah bize göndermiş Kur'an'ı. Bize rehberdir. Dünya ve ahiretin saadeti ondadır. Anlayamadığımız noktalar olur mu? Olur. Onu da erbabına sorarız. Yani işinden çıkamadığımız yerler olabilir. Elbette. Ama yani Kur'an'dan herkesin alabileceği bir nasibi vardır değerli kardeşlerim. Sevgili Peygamberimizin mübarek sözlerini okuyoruz. Niye? Ahmet Bulut kardeşiniz de yanlış söyleyebilir, yanılabilir. Efendim sözlerimiz sevgili Peygamberimizin sözleri olsun. Bunu okuyoruz ki yani bize yol gösteren Peygamber Efendimiz Aleyhisselam olsun. Onun izince gidelim. Ondan sonra hocalar adedince yol çıkmasın. Tek yol var. O da sevgili Peygamberimizin getirdiği Muhammedi yolda yürüyelim diye. Bazen bilmiyorum daha önce paylaştım mı? Gençler bana soruyor. Hocam hangi cemaattensin diye. Ben de latifeyle hakikati söylüyorum onlara. Ehli sünnet ve cemaattenim diyorum. Ya hocam öyle de etme. Elbette hepimiz ehli sünnetiz ama yani hangi cemaat? Cemaatimi merak ediyorsan geçen gün baktım. Bir tanesi Ahmet Bulut hangi cemaatten diye böyle bir demek ki bayağı televizyonda falan çıkınca herhalde aranmış o herkese yetecek kadar efendim bu yolda yer var yani. Nakşisine de, Kadirisine de, Nurcusuna da, Süleymancısına da, Milli Görüşçüsüne de, yani bütün meşreplere yetecek kadar bir yer var Ehl-i Sünnet vel Cemaat çizgisinde. Tamam hocam da hadi o zaman söyle diyor, tarikatı nedir filan diye. Ben de şeyhiniz kimdir? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem deyince hocam Allah senden <laughs> razı olsun. Yani bizimle dalga mı geçiyorsun, kafamı buluyorsun? Yok, dalga da geçmiyorum, kafa da bulmuyorum. Yani yolumuz Peygamber Efendimizin yolu değil mi kardeşler? Onun izince yürümek istemiyor muyuz? Elbette efendim yolumuz onun yolu. Tarikat yol demekse yani Peygamber Efendimizin yolundan gitmektir muradımız. Yani gayemiz bu. Peygamberimizin yolunu yol edinmiş üstadlarımız var istifade ettiğimiz. Mesela bu kardeşiniz Efendim merhum Esat Coşan Hoca Efendi'ye talebe olmakla sohbetlerine, hadis derslerine gittik. İsmail Ağa'da Mahmud Efendi sabah derslerine, tefsir derslerine bir dönem nasip oldu. Yani bizim nasip ettik ama bu yolun yolcularını, öncülerini görünce Kuran sünnet çizgisine böyle sağlam kale olan büyüklerimizi kimi bulsak Anadolu'da gidiyorum, ziyaret ediyorum, elini öpüyorum, hayır duasını almaya gayret ediyoruz. Muttaki alimler kılavuzumuzdur. Okuyorum onun mübarek efendim eserlerinden çok istifade ediyorum. Yani bu yoldaki büyüklerimizden, emek veren bütün efendim üstadlarımızdan Allah razı olsun. Hepsi birer kandiller gibi Peygamberimizin diliyle söyleyecek olursak, yani bulundukları yerleri nurlandırıyorlar, efendim aydınlatıyorlar. Allah şefaatlerine nail eylesin. Onların yolunda bizleri de daim eylesin. Kıymetli kitaplarımda da mümkün olduğunca böyle hepsinden alıntılar yaparak uhuvvete vesile olsun diye efendim paylaşımlarda bulunuyorum. Yani farklı meşreplerden hocalarımızın cümlelerini de hem bereket olsun kitabımıza hem de kardeşliğimizi daha böyle perçinlesin diye efendim alıntılar yaptım. Bazen anlayamıyor kardeşler, Allah Allah filan diye. Bununla bunu nasıl yerimi efendim misafir ediyorum. Onları dinliyorum, onları konuşturuyorum. Niye? Hepimizin birbirinden alacak çok şeyi var. Birbirimizde efendim az önce ölçüyü verdik. Bu ölçüde yürüyen bütün kardeşlerimiz başımızın üzerinde yeri var. Hocamız bize öyle öğretmişti. Bir yere gittiğinizde İslam adına güzel hizmet yapanlarla rekabet etmeyin. Efendim onlara rakip olmayın. Onların yaptığı hizmetleri baltalayıp bölmeyin. Orada hangi sahada bir boşluk varsa siz orayı doldurun diye böyle tavsiyelerini hatırlıyorum. Ya da cemaatleri Mehmet Zahid Efendi rahmetullahi aleyh'dir, öbürü betonudur, öbürü efendim tuğlasıdır, öbürü demiridir vesaire. Siz de oranın harcı olun da benim hocam senin hocanı döver, hoca yarıştırıyoruz. Hocaya adam toplamanın derdine düşüyoruz. Tabelaya adam taşıyoruz. Hocaya adam, tabelaya adam taşıma öne geliyor. Cahilin sofusu şeytanın maskarası haline geliyor ve mezhepçiliğimiz, tarikatçılığımız, cemaatçiliğimiz birbirimizden istifademize engel olabiliyor ve birbirimize karşı böyle enerjimizi yanlış yerlerde kullanıyoruz. Halbuki kardeşlerim, zaman zaman bunu diğer mecralarda da ifade ediyorum.
Türkiye'deki İslami camianın tamamı 60 küsür efendim sivil toplum kuruluşumuzun farklı meşreplerden bulunduğu önemli bakanlık yetkililerin falan da bulunduğu bir toplantıya misafir olarak katılmıştım da orada İslami camianın tamamının dokunduğu gençlik oranının %2,5 olduğunu ifade ettiler. Çok üzücü bir durum. Yani birbirimizden adam devşirmek değil, efendim sokaklarda, okullarda, dışarıda, çarşıda, pazarda sizin uzatacağınız eli bekleyen nice kardeşlerimiz var. Birisi yaşlılarımızla ilgili böyle bir ihtisas olsa da efendim huzur evi ya da böyle geride ilgilenecek evladı uyali olmayanlarla ilgilense, efendim böyle bir cemaatimiz bunlarla ilgilense. Bir cemaatimiz efendim Alzheimer ve benzeri rahatsızlıklara düçar olmuşlarla ilgilense, orada ihtisaslaşsa. Bir grubumuz işte Down sendromu ve benzeri böyle gençlerle ilgilense, bir grubumuz çok zeki gençlerle ilgilense, değil mi? Bir grubumuz işte efendim sokaktaki düşmüş gençlerle ilgilense vereyim. İskenderpaşa cemaati tasavvufta üniversiteyle ilgilenmiş. Üniversiteli gençlere yatırım yapmış ve Mehmet Abdülaziz Bekkin Efendi'den belki biraz daha geriden itibaren efendim Mehmet Zahid Efendi, Esat Efendi hep üniversite gençliği üzerine daha çok böyle yoğunlaşmışlar. Efendim karşıdaki Sami Efendi cemaati, Erenköy cemaati diye de bilinir. Aziz Mahmut Hüdayi çevresindeki kardeşlerim daha çok esnafla ilgilenmiş. Mesela 80'li yıllarda ticaret erbabı ile ilgilenmiş. Orada yoğunlaşmışlar. Rekabet yok. Paslaşıyorlar böyle birbirlerine. Ali Haydar Efendi, sonra Mahmud Efendi, onlar da halkla ve efendim öbür tarafta yine medreseyle, ilmi çalışmalarıyla ilgilenmişler. Böyle kendi aralarında doğal bir sanki görev taksimi gibi güzel işler yapılmış ve hala da yapılmaya devam ediliyor. Yani bugün de bizler böyle enerjimizi birbirimize kullanmak yerine böyle planlı programlı güzel noktalara yapsak, şimdi bir kardeşim grubumuz bir yardım çalışması yapıyor, bütün gruplar yapıyor. Birisi efendim şununla ilgili bir çalışma yapıyor, biraz da böyle tuttuysa bütün gruplar o yönde bir çalışma yapıyor. Daha sonra da birbirimizle böyle rekabete girişiyoruz filan. İşin doğrusu bunlar pek hoş olmuyor kıymetli kardeşlerim. Bize yakışan nedir? Efendim bulduğumuz eksikliği var.
Efendimiz Aleyhisselam yine şöyle buyurmuş. Bir kişinin bir mesele-i diniyeyi öğrenmeye çalışması nafile olarak kılacağı 1000 rekattan bana daha sevgilidir diye bildirmiş. Yani böyle bir iki defa 100 rekatla ilgili bir bilgi okumuştuk da kılalım diye Berat gecesinde kardeşlerle seferber olduk. Gerçekten çok böyle yat kalk yat kalk en kısa sureleri, ayetleri bile okusan insan yoruluyor. 1000 rekat kılmaktan daha sevgilidir bana diye bildiriyor. Bir dini meseleyi öğrenmek yani. Şimdi düşünün ki kardeşlerim, haftada bir meseleyi öğrenmeye karar versek, bir ilmihal kitabını açacağız. Bir haftada sadece bir konuyu öğreneceğiz diye insan böyle öğrensek bir senede 52 tane meseleyi öğrenmiş oluruz. 10 yılda 520 konuda efendim bilgi sahibi oluruz. Var mı böyle etrafımızda olanlara selam olsun ama maalesef biz buna alamıyoruz ya da ahireti ciddiye alamıyoruz ki Allah muhafaza, Rabbim bizi böyle durumlara düşürmesin aziz kardeşlerim. Başka bir hadis-i şerif, amel etsin veya etmesin, ilimden bir konuyu öğrenen kimsenin bu öğrenmesi 1000 rekat namaz kılmaktan eftaldir buyurmuş. Bir fıkhi meseleyi öğrenmesi, bir fıkıh meclisi 60 senelik ibadetten hayırlıdır. Yine bir saatlik tefekkür bir gecelik ibadetten hayırlıdır. Bir saat düşünme, tefekkür 60 senelik ibadetten hayırlıdır diye de sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kardeşlerim tavsiyeleri var. Yani öğrenmekle ilgili beşikten mezara kadar. Yani bugün elhamdülillah gerçekten çok şanslıyız değerli kardeşlerim. Benim için de büyük bir nimet. Bak evde oturuyorum. Bir taraftan çayımı içerken bir taraftan böyle efendim elime geçirdiğim imkanları bazen çocukların telefondan yapıyorum. Bazen işte elimdeki bir tabletten, bilgisayardan böyle yayın yapıyorum. Ondan dolayı her akşam böyle görüntü farklı oluyor. Elime geçirdiğim imkanları kullanarak bir şeyler paylaşıyorum ki yarın efendim arkamıza bir sadaka-i cariye olsun diye. Sizler de Allah razı olsun elinize alıyorsunuz telefonu ya da bazı kardeşlerim fotoğraf çekip gönderiyorlar. Televizyona yansıtıyor. Şimdi artık akıllı telefonlar, televizyonlar da bu işe yarıyor. Televizyonda program yapar gibi dinliyoruz. Bugün çok önemli bir kardeşim aradı sabah.
Hocam YouTube'da sohbet yapmaya başlamışsın. Gördüm. Allah razı olsun. Tebrik ediyorum. Baya güzel şeyler söyledi. Geleceğin televizyonu burası. İyi bir yöne yönelmişsin. Tebrik ediyorum. Bu konuya yoğunlaş, gayret et. İnşallah çok büyük hayırlara vesile olacak. Buna şiddetle ihtiyaç var. Böyle ona buna sataşmadan efendim Kuran ve sünnet çizgisinde Allah'a davet eden kardeşlere ihtiyaç var diye böyle güzel şeyler söyledi. Rabbimiz inşallah rızasını kazanacak güzel işlerde bizi istihdam eylesin. Aziz dostlar, bakalım bu akşam kimler yazmış, onlara da şöyle bir göz atalım becerebilirsek. Ondan sonra da sohbetimizi bitirelim. Fatma Mert kardeşim yazmış. Nazire kardeşim yine Bursa'dan. Selamünaleyküm, sizin vesilenize namaza başladım demiş. Siyah Temizkul kardeşim, Allah razı olsun. Siz de inşallah niceleri namaza buluşturursunuz. Ve aleykümselam. Melike Toprakoğlu kardeşim, YKS olmasaydı izlerdim çok demiş. Rabbim inşallah sınavda da muvaffakiyetler versin. Yarım saat yani YKS sınavına engel değildir güzel kardeşim. Yani bir istirahat gibi gör. İnsan böyle iki çalışma arasına farklı bir çalışma koyunca beyin dinlenmiş oluyor. Ben de birkaç tane kitabı bir arada okumaya gayret ediyorum. Yorulunca bir dinlenme oluyor. Size de tavsiye ederim. Turkut kardeşim, hocam o kadar alıştık ki size her gün dinlemeye, efendim oruç hiç bitmesin istiyoruz. Fransa'dan ve aleyküm selam. Siz de selam söyleyin. Bediye Tuna kardeşim, o da dua ediyor, dua bekliyor. Ayrıca her gece dinliyoruz. Elhamdülillah yazıyor. Efendim biraz fazlaca gitti. Evet. Rümeysa Çolak kardeşim Sivas'ta Kız İmam Hatip'te bizi ziyarete gelince kalbime dokundunuz demiş. Allah razı olsun. Kalplere sirayet eden Rabbimizdir. Rümeysa kızım, Allah razı olsun. Rabbim inşallah efendim daim etsin. Siz de namaz kardeşim olarak o bölgede birkaç kardeşimizin daha elinden tutarsınız inşallah. Fatma Sabar kardeşim amin demiş. Efendim Çiğdem kardeşim Allah razı olsun. Koçak Koray selamun aleyküm, aleyküm selam. Yine Uşak'tan maşallah. Allah razı olsun. Mine Ay kardeşim teşekkür ediyorum. Onur Eren kardeşim aleyküm selam. Salih Urgancı aleyküm selam Bolu'dan. Allah razı olsun, Bolu'ya da selam olsun. Fransa'dan Sabiha Yücel kardeşim aleyküm selam. Fatma Çankaya kardeşim teşekkür ediyorum. Bediye ablam aleyküm selam. Ahmet Selim Karataş İSKİ'den selamlar ve aleyküm selam.
Efendim Hamza Küçük Yılmaz Fatih, günaydın abim. Hak geldi, batıl yok oldu. Amenna. Efendim İbrahim Hocam, Allah razı olsun. Efendim Bediye Tuna, internette bir sıkıntı mı var? Arada donuyor. Kabloyla bağlandık ama yine de bir sıkıntı varsa tam fark etmedim kardeşim. Hangi bahçenin gülüsün diye sorarlarmış. <laughs> Evet, eskiler öyleymiş yani. Bugün hangi takıma tabisin, hangi takımın taraftarısın diye soruluyor. İşte ne kadar savrulduğumuzun alameti. Zübeyde Gül kardeşim, hocam sizlerden Allah razı olsun. Daha önce namaza diriliş programlarınızı, sen hocamda olan program arada donuyor demiş. Evet, herhalde sıkıntı oluyor. Başka kardeşim daha yazmış. Çalışıyoruz. Dua edin hocam. Rabbim yardımcımız olsun. Sadık kardeşim ve aleykümselam ve rahmetullah. Evet, bu akşam demek donmuş yani bu işe bir çözüm. Kabloyla da bağlandık ama yine anlayamadım kıymetli kardeşlerim. Bir daha uğraşalım bakalım. Musa kardeşime de teşekkür ediyorum. Aleykümselam. Özlediğimiz konular demiş Fatih abim. Ayşe Taşdelen ablam donuyor. Kesik kesik oluyor. Eyvah eyvah. Evet, yayın çok donuyor. Çok özür diliyorum kardeşlerim. Yani Halit Gür. Evet Halit kardeşim. Emin Albayrak, selamünaleyküm hocam. Bahçelievler'den Rabbim sizden razı olsun cümlemizden. Hocam selamünaleyküm, hayırlı geceler. Murat Bozkul. Yaşar Yavuz kardeşim Bingöl'den Bingöl'e de selam olsun. Efendim hocam sizce ilk önce hangi kitabınız okunmalı? Zor bir soru ama ilk önce Namaz Dirilişe Çağrı ya da en son yazdığımız Özge'nin Dirilişi, böyle kitap okumakta zorlanan kardeşlerim için tavsiye ederim. Ayşe Solmaz kardeşim selamünaleyküm. Allah razı olsun, sizin programı hiç kaçırmıyorum. Allah cümlemizden razı olsun. Efendim Selika Kadre, Ömer Atak. Allah hepinizden razı olsun. Ben de sizleri çok seviyorum. Rabbim dünya ve ahiretimizi mamur etsin. Annelerimize, babalarımıza rahmet etsin. Eşlerimize güzel geçim.